Ay papan.
Bir şey yapmıyor.
Gel.
Baba kaçtı ısırmış
Isırıyor mu?
Evet.
ha. Gel oğlum gel yanıma.
Ay.
Yok.
Gel.
Ay papağanlar var burada.
Alırken ısırıyor. Aldıktan sonra artık ısırmıyor.
Isırmıyor mu? Hmm.
İşiyor.
Dur gel. Kolları buz gibi ya.
Isırıyor mu?
İşiyor.
Aa, nasıl ısırsın? Oğlum.
Tamam dur git.
Limon.
He? Şafak Hanım nereye geldi?
Torunlarım yanına geldi.
Torunun yanına geldi mi?
Hmm.
Nasıl bir duygu?
Evet.
He?
Yiyecekler beni.
He? Ay, yiyecekler seni.
Yiyecekler beni. Aa.
Ay.
Kim geldi oğlum?
Seda.
Kim geldi oğlum?
Teyzem geldi.
Hoş geldiniz.
Ay, teyze gelmiş.
Zaten dayımlar gel. Dün ne oldu te? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hatice abla.
<laughs>
Dün benim halıcı geldi. Bu gitti onun kucağına atladı dedim. Bu dedim dayısı zannetti atladı dedim ben. Nasıl kucaklıyor onu? Nasıl kucaklıyor?
Onu benzetti lan, Hakan'ı benzetti. <laughs> Hadi.
Ay, benim zannetti.
Ha. Ay, aynı o da sen gibi biliyor musun?
Hoş geldiniz Hatice Hanımlar.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Maşallah iyi, hoş bulduk. İyisiniz ya.
Evi yapmışsın, güzel olmuş, hayırlı olsun.
Çok güzel olmuş eviniz.
He sağ ol işte.
Oo.
Burayı da yapalım dedik ama işte olmadı.
Ne güzel, ne güzel, çok güzel, çok güzel.
Olsun, seneye olur.
Şimdi boyacı var da şimdi boya yapıyor da.
Doğa harikası. Ay, kahvaltılar hazır.
He.
Ha.
Bakın böyle manzara bir harika.
Evi şimdi boyayıcı mı?
Manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar güzel doğa iç içe. Her şey bakın karşı tarafta e, tünel yapılıyor. Bu taraflarda yani gerçekten e, güzellikler içinde bir köy burası. Göbü koyu. Göbü köyü burası.
Iı.
Oo, ne yapıyorsun Simay? Düşerse kızım. Düşmüyor değil mi?
Hayır.
Bana bak bakayım Simay. Sen ne kadar güzel bir kızsın burada. Sen ay ne kadar bir çiçek yapıcı.
Teşekkür ederim.
Çiçek yakışmış buraya ya. Oo, bahçede var değil mi burada?
Hakan benim en sevdiğim çiçek ne?
Ne çiçek? Papatya mı?
Aa, nereden biliyorsun?
Ay e sen papatyasın çünkü.
Bileklik papatya, kalemim papatya, yüzlüğüm papatya, e, elbisem papatya, çoraplarım da papatya.
Evet. Ay Kıvanç.
Ama şimdi giymedim.
Düşersin oradan. He? Ne güzel, ne güzel.
Ha.
Ne güzel değil mi burası oğlum?
Hı.
Çok şahane burası. Mükemmel burası. Uşaklarla bugün güzel bir yerde. Keşke kahvaltı burası da saymış ya.
Koyalım o zaman.
Selda.
Doma ama.
Selda. Selda. O Selda. Kahvaltıyı biz dışarı hazırlasaydık. Kahvaltıyı dışarı hazırlasaydık sen.
Dışarı.
Ha.
Annem şey yapmadı ki.
Anam sen ne bakıyor be? Anam keyif, anam keyif insan değil ki. Keyif insanı olsa da dinleniyor anam. Dışarı koysan sen şeyi kahvaltı daha güzel olur. He? Ha?
Hadi gel taşıyalım.
Değil mi? Keyif insanı keyfine bakar değil mi oğlum?
Hadi. He.
Çok çalışmaz.
He. Ama bir güneş ama bir güneş açarsa çok
Allah ben şimdi doğruyu doğru.
Güneş açmaz kızım.
Dide açta duruyor.
He? Güneş açam diyor.
Evet, dide saatte.
Açmaz oğlum, açmaz.
Evet doğru.
Aa.
Oo, ne güzel, ne güzel. Buraya konusu daha güzel burası.
Arkadaş
Bak manzara var burada ya.
Arkadayı.
Ha.
Perdeyi açar mısın? Oradan çıkmasın.
Hangi per? Ha açar kızım. Ay ama.
Şuraları bir iki tane.
Ne güzel baksın çocuklar böyle. Ay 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 ay. Doğa harikası burası. Doğa harikası. Ay dağlara bakın arkadaşlar. Ne güzel doğa böyle. Oo çok çok şahane. Değil mi oğlum? O düşersin ama o Kıvanç. Kıvançcan düşersin yavrum.
Sıkma.
Düşersin. Oo şurada mezarlık. Şuradaki mezar. Hemen arada karartılık bu evi e, teyzemizi mezarları olması lazım. Allah rahmet eylesin. Saadet abam çok iyiydi. Çok hatırnazı severdi. Sedacığım baksana nasıl? Doğa çok güzel, harika değil mi?
Çok güzel.
Değil mi? Şahane güzel görüntüler var burada. Şuraya gel bakalım, sen de görsen takipçilerimiz. Aa doğa resimli olan kız. Gel şuraya bakalım. Aa, değil mi oğlum?
Hı.
Değil mi? Ay ne kadar güzel şöyle doğa harikasını. Sana şöyle göstereyim. Güzellikleri. Ne güzel. Şahane. E oğlum.
Abucette.
Abay mı? Ah benim. Hmm.
Yok mu size? Bir şey sen mi değil mi?
Bir tek eksik ama.
Ha dışarı.
Bir tane evde de düşürür düşünmez.
He?
Bir tane mi?
Baksana yukarısı. O mezarlığı temiz mezara çoğalmışlar da.
Ne?
Mezarlar çoğalmışlar orada. Hemen o şu yol yapıyorlar değil mi? Orada yol yapıyorlar.
Tünel.
Bakın şurası tünel yeri arkadaşlar.
Günah. İki tane. Günah İki tane tünel var.
He?
İşte günah var.
Tabii biri geliş biri gidiş.
Bir de şu tarafta da var.
İki tane tünel var mı? Ne tarafta kızım?
Gel bak göstereyim arkadayı.
Hmm.
İki tane tünel yapıyorlar gel.
Ha tamam gelelim bakayım.
Da.
Geliyorum geliyorum oğlum.
Gel.
Ha orada da mı var? Hmm.
Ama görünmüyor güneşten ya.
Ama görünmüyor mu? O da mı yapıyorlar? Karşıda mı yapıyorlar?
Hı hı, bu taraftan da yapıyorlar da görünmüyor.
Ha o yandan da yapıyorlar.
Balkondan daha rahat gözüküyor. Ay balkon demişim.
Anladım anladım.
Şeyden, mutfaktan.
Ha orandan da yapıyorlar.
Gel.
Gel bakayım gidelim.
Gel.
Karşı tarafta yapıyorlar. Eh. O yakmayalım kızım kız. Buradan görürüz. Sen o karşıdan mı yapıyormuş Seda ya?
Allah Allah.
Şöyle bak. Heh, şurası.
Ha.
Bak gözüme.
Orası yatak odasından gözükür gözükürse oranın.
Sen gir şuraya. Gir. Görünmüyor görünmüyor güneş olduğu için.
Ha.
Sen şuradan gir.
Ha aradan gözüküyor kızım, aradan gözüküyor.
Evet, yaşıyor.
Aradan gözüküyor. E oğlum.
Şey yapmayalım ya, soğutmayalım ya.
Acan. Anne benim tarafıma benim de Hakan Elman'ın tarafına gidiyor değil mi?
Geçelim balkona.
Neden kızım?
Ne?
Tüneller.
Ha, o tarafa gidiyor.
Tüneller mi?
Doğru. Biri Zonguldak'a gidiyor, biri sizden tarafa geliyor ya.
He, bak bakalım sen daha buraya seni görüşürüz takipçilerimiz. Ne yapıyorsun sen? Hiç konuşmadın demedin bize ama.
Ama doğru, ben seninle epeydir görüşürüz.
He?
<laughs> Epeydir görüşmedik.
Evet Simay'cığım.
En son Zonguldak'a gittik geldik herhalde.
Simay'cığım. Sen ne yapıyorsun? Anne yardım ediyor musun?
Evet.
Ha.
Okula gidiyorum. Yarı günüm benim de okulda Hakan dayı.
Değil mi kızım? Aynen aynen.
Sınav haftası.
Değil mi?
Ha. Sınav olacak.
Doğa harikası bir köy burası.
Anne ben yarın gene iki tane sınav olacak.
<laughs> Ama çok kamyon geçiyor ya. Eski şeysi kalmadı, düzeni kalmadı.
Anne. Yarın ben iki sınav oluyorum.
Ha.
Kamyonlar ge- geçiyor.
Bir de Simay. Ha, kamyona buradan geçiyor değil mi?
Yarın ben iki tane sınav olacağım.
Evin üstten geçiyor, karşıdan geçiyor.
Ha, bu ev yüzden kamyon geçiyor mu? Ev yüzden nasıl kamyon geçiyor kızım bu?
Üstten, üst yoldur işte hak.
Hani sizin yürüdüğünüz yol var ya.
Ha. Evet.
Oradan çıkıyor.
Hmm. Ha.
Bak ya bak ya. Atıyor mu? Evet evet.
Ne diyor yana?
Dünya vardı.
Bir ne yapayım attı?
Evet.
Onu ben bacakını kırarım şimdi.
Eyvah, eyvah. Şöyle manzara arkadaşlar.
Gelsene.
Böyle manzara. Çok güzel.
Şöyle kahvaltı yapalım. Olmaz öyle.
Bak gördün mü Simay'ı? Bakın bu taraf, bu taraflara doğru. Bakın bahçeler. Böyle güzel, böyle güzellikleri size paylaşmak istiyorum.
Allah bana attı. Ne?
Bakın buraya da yeni yol yapılıyor köyleri içinden. Keşke köy içinden geçmeseydi ama yani büyüklerimiz biliyor. Ya da viyadük bacakları koyup, koyup da yukarıdan gidebilirdi.
Babaanne.
Bak Simay babaannesine çağırıyor. Aferin benim kızıma. Gitmiş mi kızım? Hmm.
Babaanne. Büyük babam var. Ya da kahvaltı yapıyorlar.
Öyle mi? Hmm.
Doğru söylüyorsun abla.
Böyle doğayı gösterelim.
Vallahi. Arkadaşlar görüşürüz. Bir kahvaltı yapsaydık keşke. Tamam sen bilirsin.